Canlı masaüstü ortamında kullanabilirsin falan filan. Zamanında seni dinleyip bir kıza selam vermiştim. Şimdi beşinci ayımız. Bravo abi. Tebrik ediyorum. <laughs> Bunun daha da güzeli, erken yaşta bir kişiye kısa fazla bağlı kalmanızı tavsiye etmiyorum. Bunu daha da uzun süre kullanıp farklı insanlarla tanışabilirsiniz. Farklı insanlar, çünkü çoğu insanın yaptığı hatalardan birisi bir kişiyle tanışıyor, sonra evleniyor. Yani bu ben bunu hatalı buluyorum abi. Çünkü daha bir romantik ilişkiden ne istediğinizi bilmiyorsunuz. Ee, karşı taraftan ne istediğinizi bilmiyorsunuz. Farklı mümkünatların, farklı imkanların farkında değilsiniz. Ee, yani her türlü farklı kız tipi var abi. Yani sana bir ilişki farklı bir kıza çok farklı olabilir, öyle söyleyeyim. Yani günün sonunda biraz daha e, erkeklerin maalesef erkekler seçeneği olmadığını düşünüyor. E, ve hakikaten de şu an günümüz ortamına baktığında seçeneğiniz yokmuş gibi gözüküyor. Dating uygulamalarını kullanıyorsunuz. E, oradan bir şey çıkmıyor. Yani yüzde ilk yüzde onda yüzde yirmide değilseniz oradan bir şey çıkmıyor. E, diğer türlü sosyal ortamda çok seçeneğiniz yok. E, ne yapacağım diyorsunuz. İlk bulduğunuz kişiyle evleniyorsunuz ama işte cold approach denilen bir gerçeklik var maalesef. Onun çoğu kişi farkında değil e, ya da kullanmak istemiyor. E, ve bu da işte sonra toksik ilişkilere yol açıyor maalesef. Dolayısıyla tavsiyem biraz daha tecrübeye maruz bırakmanız bu konuda da kendinizi.